Ataköy is arriving
Başlama şimdi.
Niye?
at platform 1.
Daha tren bile gelmedi.
Geldi. Sesi geliyor bak.
Cars train. The train will stop at the end of the platform. Dear passengers, please give priority to landing passengers.
Geldi bak.
Şuraya otur.
Nereye? Şeyi almadın mı yanına şirketi?
Al.
İstersen ona bakabilirsin.
Gelecek istasyon Maltepe. Next station Maltepe.
Ne? Ne oldu?
Açayım mı kafanı?
Niye?
Üşümez kulaklığı.
Tamam.
Geçti mi kulağın acısı?
Hı hı.
Lacivert atkı ister misin benimki gibi?
Hayır.
Ama sarı lacivert olurdu montunla beraber.
Bu istasyon Maltepe.
Ha, olur.
This station is
İp alalım o zaman.
Ha?
Maltepe.
Anneannem mi aldı onu?
Evet.
Hmm.
Tamam. Bir yerden sonra verir misin?
No no no.
Birisini mi alacaksın? Ha? O zaman hayır. Birisini aramak istersen de vermem zaten. Şirketten ara.
Dear passengers, please give priority to landing passengers.
Aa, Augmentin içmeyi unuttum bugün ya.
Neyi?
Augmentin içmeyi unuttum.
Oha. Okuman ne?
O şey işte ya.
Ne?
Antibiyotiği.
Hı.
Gelecek istasyon Süreyya Plajı.
Anne yolda söyledim ya.
Next station
Anne.
Heh.
Süreyya Plajı.
Halka trenin kapısını açıp kapatıp açıp kapatıp gelir dedim ya.
Evet.
Şaka yapmıştım. Hı hı, güzel insanlar. Sonra adam öldü. Olur.
Buradaymış benim telefon.
Bu istasyon Süreyya Plajı.
Ne? Ne?
This station is Süreyya Plajı.
Şarjı %19. Bura Marmaray'ın 8. istasyonu. Anne.
Pendik'ten bakınca evet.
Hı hı.
Nereden biliyorsun? Ezberledin mi artık?
Hı hı. Ataköy'den bakınca ki kaçıncı istasyon?
Bilmem.
Hı. Herkes trene bindi, boş yer kalmadı. Artık bazı kişilerden ayakta duracak. Ataköy.
Sen de o kadarcıksın Teğmen.
Ne zaman?
Değil mi?
Hı hı. Ben büyüyünce hangi adam? Nasıl olacağım? Göster birisini.
Şey, bebek arabalı kadın var ya, onun yanında çocuk var, onun gibi olur.
Gelecek istasyon İdealtepe. Next station İdealtepe.
Değil mi? O zaman benle gezer misin o kadar yaş olunca?
Kim?
Sen.
Sen ne yaşlanacaksın?
Ben yaşlanacağım. Sen de büyüyeceksin. Sonra gene benimle gezer misin?
Ha. Düşüneyim azıcık.
Az gezersin.
Aha.
Genelde kiminle gezersin?
Babamla. Bu ne?
Bu istasyon İdealtepe. This station is İdealtepe.
Sanki birisi böyle kapıya vurdu gibi değil mi Teğmen?
Hı hı. Sanki bu istasyonda da mı video çeken birisi var? Anne, sanki bu istasyonda da mı video çeken birisi var?
Nasıl hissettin?
He?
Nasıl hissettin?
Vallahi öyle zannettim. Bilmiyorum.
Neresi burası? İdealtepe.
İdealtepe. Hı hı.
Daha çok var.
Hı hı. Buradan sonra Küçük Yalı.
Gelecek istasyon Küçük Yalı. Next station Küçük Yalı.
Annem seni Mahmutpaşa'ya götüreyim dedim. Bugün götürmedi.
Kim?
Benim annem.
Anneannem mi?
Evet. Keşke götürse.
Annem demesen, anneannen desen.
Hı?
Annem demesen, anneannen desen.
He. Kafan mı karışıyor?
Hı hı.
Ayşe, hayır, şunlardan Bu istasyon Küçükyalı. This station is Küçükyalı.
Benim yengemler bayağı Çınar'da oturuyorlar ya.
Çınar ne?
Çınar Küçükyalı'nın daha öncesi. İdealtepe ile Küçükyalı arası Çınar bence.
Ha. Burada.
Burası Küçükyalı çünkü.
Hı hı.
Küçükyalı'dan sonra Altıntepe. Emre abim var ya, orada oturuyor.
Yok, buradan sonra Bostancı.
Altıntepe var orada. Ha, durak olarak yok ama semt olarak var.
Ne var?
Mahalle olarak Altıntepe Mahallesi.
O zaman niye orada durmuyor Marmaray?
Şu evin balkonuna hep bayılıyorum yani. Görüyor musun?
Ha.
Böyle yuvarlak. Nasıl güzel bir balkon ya. Öyle balkonum olsa ben eve girer miyim ya? Hep ev balkonda oturuyorum.
O caddenin adı ne?
Küçükyalı Caddesi diye geçiyor ben. Bilmez misin?
Yok,
Ne yazıyor? Ne yazıyor?
O caddenin isminde eski geçiyordu.
Ne yazıyor orada?
Eski geçiyordu.
Şu an ne yazıyor?
Göremiyorum.
Ben de göremiyorum uzağa. Arkadaşlarım şey al, gözlük al kendine diyorlar. Benim gözlüğüm beni yaşlı gösteriyormuş Teğmen.
Aa, iyi.
İyi değil.
Niye?
Gözlükler 1,5 milyon olmuş.
Gelecek istasyon Bostancı.
Oha.
Bu istasyondan yüksek hızlı trenlere, M8 metro hattına, deniz otobüsü ve
Devlet 100 lira para veriyor.
Evet.
vapur hatlarına aktarma yapabilirsiniz.
Gözlüğe katkı. Sen 1,5 milyon ödüyorsun.
Next station Bostancı.
Baban öyle yaptı ya.
You can change to high-speed train, Metro Line M8, Sea Bus and ferry boat.
Gerçi şey uygunları da vardı değil mi? Uygunları güzel mi acaba? Şekli de önemli değil mi Teğmen? Gözlüğü güzel olması. Hakan abi.
Anne, Bostancı ile Küçükyalı'nın arasında bir yer vardı ya. Nereydi orası?
Bu istasyon Bostancı.
Altıntepe.
Altıntepe nereye bağlı?
Maltepe.
Bostancı.
Ha.
Maltepe'nin son ilçesi. Son ilçesi bir biziz. Maltepe'nin son semt mahallesi.
Ha, biz ilk semt mahalleyiz.
Bir de şey, İlk biziz.
Aha.
Son Altıntepe.
Aha.
Oradan bakınca da onlar son diyordur bize.
Aha. Burası Ataşehir'e bağlı.
Neresi?
Bura.
Bostancı mı?
Aha.
Bostancı Kadıköy'e bağlı.
Yok, Ataşehir. Birazı Kadıköy'e, birazı Ataşehir'e bağlı.
Şu anda bulunduğumuz nokta kime bağlı?
Ha, ben o kadarını bilmem ki.
Kadıköy. Kadıköy.
He.
Aşağıları Kadıköy, üstleri Ataşehir'e bağlı.
Hı hı. Ataşehir bu tarafta.
Ha.
Yeni Sahla'dan minibüse biniyorsun, gidiyorsun şeye.
Ataşehir'e. Bak yüksek hızlı tren geldi bak.
Evet. Bir gün gidelim ama İhsan sen ben.
Nereye?
Ankara'ya.
Tamam.
Sadece sana bilet alacağız.
Niye?
He?
Niye? Sana?
Ben İhsan'ın bakıcısı gibi gideceğim o yüzden.
Gelecek istasyon Suadiye.
Aa niye?
İhsan engelli ya.
Next station Suadiye.
Aa.
Ya çok da iyi bir çocuk biliyor musun? Seni Anıtkabir'e götüreceğim seni.
Ha. Üçümüz mü?
Evet.
Hı, tamam.
Ama hava ısınsın biraz değil mi?
Hı hı.
Görmek istiyor musun Atatürk'ün yattığı yere? Atamızı. <gasps> Canım benim. Atatürkçü müsün sen?
Bu istasyon Suadiye.
Tabii.
Adam.
This station is
Erdoğancılar beter.
Aferin benim oğlum. Ama tabii bunları burada konuşmuyoruz o da orta.
Niye? Ha? Niye?
Seveni çok. Kim öğretti sana bunları?
Babam. Babam. Babam, babam, babam. Babam kimci?
Ben anlamadım senin babanı.
Ha?
Anlamadım senin babanı ben.
Niye?
Kimci olduğunu. Renk vermiyor çünkü. Annen kimci?
Tahmin edeyim bir de Atatürkçü.
Evet, bir de lider olarak.
Muharrem İnceci.
Evet doğru. Çok seviyoruz Muharrem İnce'yi.
Kim?
Biz.
Ben sevmiyorum.
Ha. Ne yanlışını gördün?
Hala. Bu niye durdu? Ya bakma.
Sabahın 8.30'unda.
Ne oldu?
Eylem koymuş.
Tren niye durdu demin?
Bilmiyorum ki. Dilencilik yapmak yasaktır. Dilenmiyoruz Teğmen trenlerde. Oldu mu canım?
Gelecek istasyon Erenköy. Next station
Nerede yazıyor?
Orada yazıyor. Bak ne çiziyor abi?
Ne çiziyor?
Bakalım.
Demiryolu.
He.
Yok. Ha, yol.
Aferin benim oğluma.
Ne?
Tahminde bulunuyor. Benim arkadaşım o kadar güzel çizim yapıyor mu acaba? Çocuk mimar.
Kim? Kim?
Yavuz'un kardeşi Yusuf.
Hı.
Aa şey galiba bu istasyona benzetti. Sen?
Hmm. Ben de benziyor.
Benziyor mu? Evet. Ay çok güzel çizdi.
Hı hı.
Mis oldu.
Bu istasyon Erenköy.
O herhalde doğduğundan beri çizimci.
This station is Erenköy.
He.
Belki diyorum ama.
Eğitim de almış olabilir Teoman'ın.
Hı.
Aa Teoman sana bir şey söyleyeceğim. Kitabı okuyorum ya sana Teoman'ın kitabını.
Söyle. Aha.
Hun Hükümdarı.
Evet.
Ona artık Duman değil Teoman demeye başladı. Fark ettin mi?
Aa, evet. Fark ettim.
Senin ismin demek ki nereden geliyormuş? Dumandan geliyormuş değil mi?
Hı. Neden söyledikleri yazıyor muydu Teoman neden söyledikleri?
Duman kelimesinden geliyor.
Aa,
Babası ona Duman ismini koydu aslında.
hı.
Sonra değişecek o.
Az kaldı Söğütlü Çeşme'ye. 3 istasyon. Göztepe, Fener Yolu, Söğütlü Çeşme. Hani çok vardı, az kaldı.
Gelecek istasyon Göztepe. Next station Göztepe.
Ne oldu?
Reklamlara bakıyorum yavrum. Kahvelerin güzelliğine bak ya.
Nerede? Hangi reklama bakıyorsun? Şuna niye bakmıyorsun?
Hangisine? Ona bakıyorum, yukarıdakine bakıyorum bebeğim.
Bu istasyon Göztepe. This station is Göztepe.
Ne var? Atın filminin ikincisi, ilkini izlemiştik ya beraber.
Sinemalara çıkacakmış.
Bugün ayın biri mi?
Aha.
Cuma. Cuma günü izleyebilecek miyiz biz peki şeyde?
Nerede?
Evde.
Bilmem.
Erkek'in.
Sadece sinemalarda demiyorsa izleyebiliriz.
Ama sadece sinemalarda diyor.
Ha, izleyemeyiz o zaman. Karşıdan Pendik geldi. Anne.
He?
Karşıdan Pendik treni geldi.
Burası neresi Teğmen?
Fener yoluna gidiyoruz.
Fener yolu. Burası galiba Göztepe'ye gidiyoruz. Doğru mu?
Bu Halkalı yönü.
Gelecek istasyon
Gebze yönü değil.
Next station Fener Yolu.
Az kaldı. Akbil almayı unutmayalım.
Hı hı. Geldik Fener yoluna. Bugün pazar var burada. Anne, niye ilginç dedin?
Aa, ilginç.
He?
İnelim mi? Gezeriz pazarı.
Hayır.
Bu istasyon Fener Yolu.
Ne alacaksın ki?
Ben alacak bir şey bulurum illa ki.
This station is Fener
Denizde baksak olur mu?
Yok. İn bin, in bin.
Videonun 21 dakikası geçti.
İniyoruz.
Ne zaman?
Bundan sonraki durakta inmeyecek miyiz yavrum?
Evet. Üçüncü ve dördüncü söyleyişinde kalkarız. Anne. Şimdi değil.
Gelecek istasyon Söğütlü Çeşme. Bu istasyondan yüksek hızlı trenlere ve metrobüs hattına aktarma yapabilirsiniz. Next station, Söğütlü Çeşme. You can change to high-speed train and Metrobus.
Ne olursun lütfen.
No, no.
Lütfen.
No.
Zaten ruj olurdu.
Hı. Fenerbahçe Stadı. Anne.
Yanlarından geçelim mi?
No. Gel.
Söğütlü Çeşme.
Tut anneni. Telefonu bırak.
Marmara'ya giderken çekeceğim ya. Anne.
Peki Teğmen'cim. Siz neresi gezmiştiniz?
İçine.
Ne kadardı?
Ne? Ay, tam 80 dakika gezdik.
Yok. Fiyat.
Hatırlamıyorum.
80 dakika gezerken ne yapıyorsunuz Teğmen stadın içinde?
Her şeyi gösteriyor.
Rehber mi var?
Evet.
Soralım mı gidip ne günleri açık diye?
Hayır.
He?
Hayır. Yani giderken çekeceğim.
Bekleyeceğim, tamam.
Neye?
Seni.
Trenimiz peron sonunda duracaktır. Sayın yolcularımız, lütfen inen yolculara öncelik veriniz. The next train service to
Aa, makinesi değişmedi. Anne.
Niye değişti?
Bilmem. Acaba makinesi değişmek mi istemedi? Anne.
Arkadaşı geç kalacaksa. Tamam, beni tutma.
Dur. Ay ya bir dur dur.
Tamam gel. Kapat.
Aa, çıkışta kapat.
Elimi alacağım içinden.
Al. Lan düşürme telefonu. Tam videonun 25 dakikası geçmiş. Bak. Burası ne güzel bomboş merdiven. Anne. Hangi taraftan? Anne.
Bilmiyorum ki.
İlk defa mı geldik? Stadyum tarafı hangi taraf soldaydı?
Tamam.
Hadi tutsana elimi. Ya. Aa. Gelecek trenler Halkalı ve Pendik. Ne? Ne oldu?
Bak bir şey yok burada.
Bomboş iyi. Stadyum nerede ki?
Bu taraftadır bence. Heh, stadyum bak.
Hani nerede? Ha. Bu ne?
Trene gidiyor burası.
Hı. Bilmem. O. Şükrü Saraçoğlu stadyumu soldan diyor ama çıkışı yok. Hı. Ne değişik. Burayı labirent yapmışlar. Anne. O. Ne?
Çıkış nerede ki?
Bilmem.
Oradan çıkarsak Kadıköy'e gider.
Aha, orada aşağıya iniyor. Kadıköy'e yani. Nereye?
Anlamadım ki, bakıyorum.
Birisine soramaz mısın? Aa.
Ha, pardon, evet, ne tarafta? Allah razı olsun ya.
Ne oldu?
Dolanarak çıkıyorsun diyor ya.
Gerçekten mi?
Öyle mi duydun? Akbili de geri alalım Teğmen.
Tamam. İade nerede?
Ah Teğmen, bir saniye.
Ne oldu?
Açıldı yavrum. Kapatmadı mı sen daha hala?
Hı hı. Halkı gebzeğini kalkız. Saatler bunlar.
Tamam.
Marmaray hiç kapanmıyor muymuş?
Bilmem.
Çık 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 çık.
Akbil'in çıkışı nerede?
Ha?
Sen
Bir sonraki tren ikinci perona gelmektedir.
Ha, bir şey ya geri alınmıyordu bugün ya, pardon, unuttum ben.
Aa.
Nereden gideceğiz? Senin parkı hatırladın mı parkı?
Kapatıyorum ben videoyu.
Teğmen.
Hı.
Park neredeydi?